Sevgili Kartallılar, haysiyet mücadelesine sahip çıkan sevgili Kartallılar, hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran seçimlerinde gösterdiğimiz irade bir aydır saldırıya uğruyor. İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında verilen siyasi yasak kararı ve hakkında başlatılan soruşturmalar millet iradesine darbenin birer adımlarıdır. Bizler günlerdir ilçe ilçe dolaşıyoruz. Bugün Kartal'dayız. onuncu günümüzdeyiz. İlk gün başladığımızdan bu yana birçok engellemeyle karşılaşıyoruz. Bir karavanımız vardı, L E D ekranımız vardı. Valilik dedi ki koyamazsınız, yayın yapamazsınız, insanlara anlatamazsınız. Biz de dedik ki L E D ekran sizin olsun, meydanlar bizimdir. Bizler dört yüz elli kilometreyi Ankara'dan İstanbul'a yürüyen, adalet uğruna yürüyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun gençlik örgütüyüz dedik. Bizi yıldıramazsınız dedik. İlçe ilçe anlatmaya devam edeceğiz.
Sevgili Kartallılar, bugün burada toplanma sebebimiz hepimizin bildiği üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haksız ve hukuksuz yere verilmesi planlanan hapis ve siyasi yasak kararıdır. Gün geçmiyor ki yeni bir baskı, yeni bir adaletsizlikle karşı karşıya kalmayalım. iki bin on dokuz Mart ayında hakkımızla kazandığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini çeşitli iftiralarla, saçmalıklarla, hukuksuzluklarla gasp etmeye çalışan bu iktidara iki bin on dokuz Haziran ayında gerçek muktedirin halk olduğunu tekrar göstermiştik. Ama sekiz yüz altı bin dört yüz on beş oy farkı karşı tarafta nasıl bir travma yarattıysa seçildiği günden itibaren Ekrem Başkan'la uğraşmaktan bir an, bir an olsun vazgeçmediler. Fakat Ekrem Başkan da bir şeyleri yapmaktan vazgeçmedi. Ekrem Başkan bu şehrin çocuklarına ücretsiz süt dağıtmaktan, bu şehrin çocuklarına kreş açmaktan, bu şehrin gençlerine burs yatırmaktan, yurt yapmaktan, kütüphane ve kent lokantaları açmaktan, bu şehrin kadınlarına özgür bir yaşam tarzı sunmaktan, bu şehre aynı anda on metro çalışması birden yapmaktan, bu şehre sanatı, sporu ve kültürü getirmekten ve en önemlisi bu şehirde yaşayanlara yaşama kolaylığı sağlamaktan, yani on altı milyon İstanbulluya hizmet etmekten asla ama asla vazgeçmedi.
Uzaktan yakından yuh çekme bana. Sana senin gibi gibi baktım ise yuh. Efendi görünün bütün insana, hakkını kullarını yıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Bu kadar milletin yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh yuh, yuh yuh ben böyleysem, yuh yuh sen öyleysen, yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara.